When I throw, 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 throw it up. Start twerking like Miley. Oh yeah.
Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Metro 2033 serimize devam ediyoruz arkadaşlar. En son güvenli bir bölgeye gelmiştik.
As we went underground, it struck me that my city was now a foreign and hostile.
Chapter 3'teymişiz. Chapter 3'e geçmişiz.
Listen carefully. The bandits control this station.
Gaz maskemiz biraz hasar gördü.
We need to move quietly and take a look around.
<coughs> Temiz bir gaz maskesiyle değiştirmek gerek.
If we don't see my friends, we get the hell out of here.
<clears throat> Yarasalar çok sıkıntı çıkarıyor. Ölmüyorlardı, ölümsüzler sanırım. O kadar ateş ettiğim halde ölmemişti.
I remember this crate.
Şu an havalandırma kanallarında geziyoruz galiba.
Let's just...
Uy, şu böcek mi? Uy, şu arkada bir tane böcek vardı kocaman.
Shit, I can't fit. Okay, you just stay here.
Ay, harbi örümcekmiş.
First in.
İlk sen mi giriyor?
Hold it! Who are you?
Aa, bunu yakaladılar.
Hey, give me some light. Oh, ho, ho! Who do we have here?
Ama bunlar düşman sanırım.
It's Bourbon the Huckster.
Look who's talking! Take me to your boss. I have business with him.
The boss? But of course! Then to the boss it is!
Adamı dövüyorlar.
Where else would you like to go, huh?
Okay, that's enough! Or else we'll have to drag him.
Move it. We'll finish this later.
Move it!
Adamı kurtaracağız sanırım.
See if he's forgetting something. I don't see his stuff around.
Yeah.
Ekipmanını alalım bari adamın.
Yeah. There's nothing but the rats here.
Ha, burayı da kontrol ediyorlar.
Okay, let's go then.
Aa, keleş. Keleşi shotgun'la değiştirmek istiyorum. Fazla silah alamıyoruz sanırım. Oh, sonunda silahımı aldım. Yalnız silence'lı bir silahım yok şu an. Yine bastım yanlışlıkla. Sanırım bug ya. Basmıyor gibi mi? Aha. Ondan bir şey... Ne oluyor ya abi? Robot musun? Patlıyorsun. Gelin bakalım.
Böyle vururlar. O niye öldü ya? Oo, taklalara bak. Anam. Siperden bakma yok. Keşke onu da ekleseydiniz. Headshot. Headshot. Şöyle lambaları kapayalım da görmesinler. Burada bir şey var ama. Az önce gaz maskem daha fazla hasar gördü. Yeni bir gaz maskesi bulmam gerekiyor. Dalabiliriz artık.
Hey, did you see the guy?
Bunların hiçbir şeyden haberi yok. Of of, hiçbir şey göremiyorum. O kadar gerçekçi ki grafikli oyun, hiçbir şey göremiyorum. Evet, medkit böyle durumlarda basılıyor. Can çok azalınca sanırım.
This could be worse.
Ve bir şeyler var sanki ama görmeden rastgele sıkıyorum. Buralardan gidelim sinsi sinsi. Burada bir şey yok. Niye yapmışlar buraya? İlginç. Hiç kimseyi göremiyorum. Yanlardan bakalım. Sanırım hepsi öldü. Mayına bastım. Biraz cephane toplayabilsem.
What did you bring with you, bastard?
Buradan geçiyorduk galiba.
Answer, suka, or I will shut you up! What? Who is it? Who is it? One-eyed? Hypocrite Bourbon who? Artyom! Who the fuck is...
Ana! Abi niye vurmadın ki yarım saat adamı? Vay arkadaş. Şimdi kimle gideceğiz? Bu kim lan?
You can keep your weapon down, young man.
<laughs> Abi biri öldü biri geldi.
A sad but not unexpected finale for the likes of him.
Böyle ekipmanları alabilirsek.
My name is Khan.
Oh topla.
Well, I suggest that we leave this place immediately. The companions of these bandits will show up soon enough, and I'd prefer to avoid more bloodshed.
Ayıcık var.
I'm going back to Kurst. This station's humidity is making me rheumatic.
Şurada bir şey var.
If you'd rather share your friend's fate, then by all means, stay.
Kapıyı açmaya çalışıyorlar. Ama boşa açamazlar. Düğümcü kilidi attım. Gemici kilidi.
A wise decision.
Bölüm bitti.
Khan's appearance caught me by surprise. Although while fighting the bandits, I did sense someone helping from the shadows.
Kaan'mış adamın adı. Bana sürpriz yaptı diyor. Sonunda istediğim silahı aldım. Valla benden keyiflisi yok şu an. Bir gaz maskesi de bulabilsem güzel olacak.
Nobody ever walks here. Neither people nor beasts.
Şu keleşin güzelliğine bakın arkadaşlar.
Even the rats are absent.
En sevdiğim silah. Hadi yürü abi. Kilitli kapı.
They know we are here.
Şu şeyi yapalım.
Come closer to the tubes and listen. Just don't stay for too long.
Çocuk sesi geliyor.
Some say it's the voice of the tunnels. Others consider it to be a form of psychic influence.
Tünellerden ses gelir. Aa, ruhani güçler var.
I know this tunnel, and it knows me.
Bu tüneli biliyorum. Onlar da beni biliyor diyor.
Let's move.
Gidelim. Hayaletler var.
Be careful here. This is a dangerous tunnel.
Tehlikeli bir yer diyor.
Please keep your light on, my friend, or else we might stay here forever.
Şunu da bir reload yapalım.
Freeze and look forward.
Nereye?
I don't think the word who is applicable here.
Şu mu? Ana. Ya Rabbim. Oo. Üç harfler bastı buraya.
We need to go around it. Don't touch the circuits.
Huh. Bayağı ürkmeye başladım.
Concentrate.
Konsantre ol diyor. Çığlık sesi geliyor. Üzerimize koşuyor. Abi. Abi kulun köpeğin olayım. Geçir beni buradan abi.
Mom, where are
Oo. Kızın üstüne fare atlamış. Of. Kabir azabı çekiyorlar resmen.
Move aside, Artyom.
Bu ne be? Allah. Anlam nerelere düştük böyle? Uf.
This tunnel has to relive its past over and over again. And those who were unfortunate enough to walk here at such a moment usually join that past.
Bu tünel sürekli bir kendini tekrarlıyor diyor galiba. Döngüye girmiş. İlginç bir şekilde. Ruhani şeyler oluyor burada.
Let's go.
Gidelim. Mantarlar yetişmiş artık. <gasps>
Freeze and look forward.
Bu ne be?
A battle raged here long ago.
<clears throat> Uzun zaman önce savaşçılar bu istasyonun koruyucuları diyor.
The defenders still man the station. Follow me, but remain at my back.
Ruhları hala koruyormuş herhalde. Benim arkamda kal diyor.
Castone lapio asterium nanto.
Allah.
Castone lapio asterium nanto. Alum ram, om alum ram, om castone lapio asterium nanto.
Etraf titriyor.
Castone lapio asterium alum ram, om alum ram, om castone lapio asterium nanto.
Radyasyon çok yüksek. Radyasyon sesi geliyor.
Yok oldular.
I'd rather that remained a secret. This is personal, my friend.
Yeah my friend. Yeah.
I was with them when they died. Only I survived.
Bir tek bu hayatta kalmış. Herhalde galiba bu da mı bu tünelin koruyucusu, anlayamadım.
It appears that the devastation we brought upon ourselves was complete. Heaven, hell, and purgatory were atomized as well. So when a soul leaves the body, it has nowhere to go and must remain here, in the metro. A harsh but not undeserved atonement for our sins, wouldn't you agree?
Abi hadi kes muhabbeti de gidelim buradan. Buradan korkuyorum. Hiç gaz maskesi falan da yok etrafta. Alayım. Gerçek hayatta şu fareleri görsek <laughs> herhalde bayağı bir zıplarız yani. Sineklere bak. Koş koş koş. Run forward. Anam. Bir sürü kapı var. Hangisinden gideceğiz abi? Bize yol göster. Bir şey var. Canavar sesi duydum. Aa, pompalım da yok. Keleş sıkacağız.
Concentrate.
Konsantre ol. Neye konsantre olacağım abi? Duvarın arkasını mı göreceğiz? Aman. Of of of. Allah taradım abi, elimden gelen bu. Adamlar ölmüyor.
Damn, this unfortunate is from Kurst. Clearly things are bad there.
Burada lanet varmış. Ya da lanet yer olarak mı söylüyor, onu anlayamadım.
Let's go.
Arkadaşlar bir de az önce söylemeyi unuttum. Böyle giderseniz örümcek ağları yanıyor. Geçemedim buradan. Hı, geçtim. Arkadaşlar bu bölümlük bu kadar yeter. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.